Herkese merhabalar. 29 Aralık Cuma günü saat 23.23'te arkadaşlar Venüs Yay burcuna giriyor. Evet, yine hadi iyiyiz yazdım başlığımıza çünkü Venüs Yay burcuna girdiği andan itibaren Neptün'le güzel bir açıyla giriyor aslında. Bu da biraz bizi hayallerimize kavuşturacak. Ne ile ilgili? Aşk, ilişkiler ve finansal durumlarla ilgili hayallerimize kavuşturacak bir açı var. Aynı zamanda Venüs'ün Plüto'yla da yaptığı güzel bir açı var. Bu da finansal, aşk ve ilişkilerle ilgili gücümüzü toplamamız anlamında olumlu bir etki veriyor. Sadece giriş anında Satürn'e yaptığı zorlu açı bizi karar vermekte zorlamak, üst otoriterle ilgili mücadele, otorite figürlerle ilgili mücadele etmek, babamız, dedemiz, atamız, patronumuz gibi konularda biraz mücadele edecek. Ama işin sonunda çalışmalarımızda güç toplayacağız ve hayallerimize kavuşacağız arkadaşlar. Yani gökyüzü bizim için yine yeni bir fırsat tanıyor aslında. O yüzden ben bu Venüs Yay girişini çok sevdim. Bu bize Venüs Yay'dan geçerken bu enerjiyle getirecek hayatımıza bu etkiyi. Evet, ilerledikçe durumu değişecektir. Ancak burada giriş anı da çok önemlidir. Biliyorsunuz bir şey başladığı anın durumları çok önemlidir. Biz an haritası çıkarırız astrolojide. Bununla ilgili de o yüzden Venüs'ün giriş anı benim için çok değerlidir arkadaşlar. Bence bize bir 20 gün kadar hayırlı olsun diyorum. Bir de burçlara göre bakalım neler getirecek Venüs Yay geçişi. Yükselen koçlar için arkadaşlar Venüs 9. evinize giriyor ve uluslararası ilişkiler, yabancı diller, yabancı kültürlerden bahsedecek buradan geçerken ve size uzaklarla ilgili hayallerinize kavuşmak, yurt dışı ile ilgili hayallerinize kavuşmak, yine yabancı dillerle ilgili uzakta olan bir sevgiliden bahsediyor size. Bunların hayallerine kavuşmaktan bahsediyor. Yine kariyer hayatınızla ilgili güç toplayabilirsiniz. Ancak ruhsal açıdan da bunları yaparken biraz karar vermekte zorlanabileceğiniz bir süreç geçireceksiniz. Yükselen boğalar için ise Venüs 8. evinize giriyor. Ortaklı gelirler, eş gelirleri, miras gündemleri, banka kredileri, borç ödemeleriyle ilgili hayallerinize kavuşuyorsunuz. Plüto sizin kariyer evinizde en tepe noktada, yani maddi anlamda aslında kariyerle ilgili alanlarda güç topladığınızı söyleyebiliriz arkadaşlar. Yükselen ikizler için ise Venüs 7. evinize giriyor ve evlilik ve ortaklıkla ilgili önemli gündemler var. Hayatınızda bir evlenme süreci varsa bu dönemde çok güzel evlenirsiniz. Çünkü Venüs güzelleştirmek demek olduğu için güzel evlenirsiniz dedim. Evliliğiniz de hayırlısıyla güzel gider. Eğer bir ortaklığa başlamak istiyorsanız da finansal anlamda yine Venüs sizi burada destekleyecektir ve birlikteliğe başlamakla ilgili de, ortaklığa başlamakla ilgili de, evlenmekle ilgili de çok güzel bir etki verecektir ve Neptün en tepe noktanızda olduğu için hayallerinize kavuşacak etki verecektir. Burada baba figürleriyle ilgili bazı sıkıntılar olabilir. Yine bir ortaklıksa kendinizden üst figürlerle ilgili bazı sıkıntılar olabilir ama yine de gökyüzü bu konuda destekliyor sizi. Yükselen yengeçler için arkadaşlar Venüs 6. evinize giriyor. Günlük yaşamınıza artık finansal konuda kazanç geliyor. Özellikle yurt dışı ile ilgili hayalleriniz varsa bunların gerçekleşmesi için finans ve belki de uzaktaki kişilerle ilgili olumlu gündemler veriyor arkadaşlar. Yine Plüto sizin 7. evinizde eşinizin veya ortağınızın finansal güç toplaması ile ilgili de güzel bir gündem verir. Yine yurt dışı düşünüyorsanız da evet, otorite figürleriyle biraz zorluk var ancak yükselen yengeçler için ayrışan bir durum var. Satürn yükseleninize olumlu açı verdiği için bu Venüs yay geçişinde özellikle alt seviyelerde, yani ilk 10 derecelerde bir yükselen yengeçseniz sizin yükseleninize çok olumlu gelecektir ve bu size bu enerjiyi kolaylıkla sizi yurt dışına götürecek ya da yabancı ülkelerle ilgili fırsatlar verecek gündemler olacaktır hayatınızda. Yükselen aslanlar içinse arkadaşlar Venüs 5. evinize giriyor. Bu dönemde hayatınıza bir aşk girebilir. Eğer bekarsanız, çocuğunuz varsa çocuğunuzun hayatına bir aşkın girmesiyle ilgili gündemleri verebilir. Borsa ile ilgileniyorsanız, sanatsal konularla ilgileniyorsanız buralardan kazanç elde edebilirsiniz yine ve hayallerinize kavuşabilirsiniz arkadaşlar. Satürn sizin 8. evinizde, ortaklı gelirlerden yana biraz sıkıntıda olabilirsiniz. Ancak Plüto sizi günlük yaşamınızda güçlendirdiği için finansal konularla ya da işte aşkla ilgili, çocuklarla ilgili de güç topluyorsunuz ve bir aşka başlamak için güzel bir gündem diyebiliriz sizin için. Yükselen başaklar için ise arkadaşlar Venüs 4. evinize giriyor ve aile konularında finansal anlamda güçlenme var. Evinize, daha doğrusu Türkçesi para giriyor ya da bir ilişki giriyor, bir kişi giriyor gibi düşünülebilir. İşte aileye yeni birinin katılması gibi de olabilir. Eğer evli ve çocuğu olmayan veya çocuk isteyen bir yükselen başaksanız bu dönemde bir kız çocuğuna hamile kalmanızla ilgili de gündem verebilir. Bu size güç kazandıracaktır arkadaşlar. Satürn sizin 7. evinizde olduğu için belki hamilesiniz ve eşiniz bu duruma karşı çıkıyor gibi de bir durum söz konusu olabilir. Neptün ancak sizin 7. evinizde olduğu için hayallerinize kavuşmakla ilgili de gündem veriyor arkadaşlar. Yükselen teraziler içinse arkadaşlar Venüs 3. evinize giriyor ve yakın çevre, akrabalar, kuzenlerle ilgili hayatınızda hayallerinize kavuşmakla ilgili güzel fırsatlar olacaktır. Günlük yaşamınızda yakın çevreniz tarafından kısıtlanıyor olabilirsiniz veya siz yakın çevrenizi kısıtlıyor olabilirsiniz. Ancak burada bu durum aslında sizin güç toplamanızla ilgili güzel bir gündem verecektir. Özellikle aile hayatınızda güç topladığınız önemli günlerden biri diyebiliriz arkadaşlar. Yükselen akrepler için ise Venüs para evinize giriyor ve finansal anlamda aslında çok güzel bir dönem. Finansal anlamda gücünüze kavuştuğunuz, hayallerinize kavuştuğunuz bir dönem diye okunabilir bu. Satürn sadece sevgiliniz veya çocuğunuz tarafından finansal anlamda bir kısıtlanma ile ilgili ya da onlardan dolayı bir kısıtlanma yaşıyor olabilirsiniz. Ancak bu konuda yakın çevreniz size büyük destek ve yakın çevreniz tarafından güç topladığınız ya da eğitimlerden kazanç elde ettiğinizle ilgili de güzel gündemler var diyebiliriz arkadaşlar. Yükselen yaylar için ise Venüs birinci evinize giriyor. Bu dönemde güzellik, estetikle ilgili önemli zaman dilimleri, belki uzun zamandır yaptırmak istediğiniz bir estetik operasyon varsa Venüs yay girişini hemen kullanmalısınız. Hemen kullanmazsanız enerjisi biraz dağılacak, hayalinize kavuşmakla ilgili. Ancak Satürn de biraz bu sizi kısıtlıyor. Ancak Plüto açısından bakacak olursak da maddi açıdan da güç topluyorsunuz. Tabii bu estetik değil, bir tek hayatınıza bir paranın girmesi ya da bir ilişkinin başlaması ile ilgili de gündem verebilir arkadaşlar. Dikkatli olun ya da takipte olun. Yükselen oğlaklar için ise Venüs 12. evinize giriyor. Ruhsal açıdan bir platonik aşka sahip olmakla ilgili, birine aşık olmakla ilgili bir gündem verebilir size. Yine bu tabii ki bir tek aşk değil, finansal anlamda da belki içten içe arzu ettiğiniz finansal duruma kavuşmakla ilgili de hemen yıl sonunda, yani 30 Aralık 29 Aralık civarında hemen o gün hayalinize kavuşmakla ilgili gündem verebilir. Tabii Venüs'ün Plüto'yla girdiği andaki olumlu açısı da siz finansal anlamda aslında güçlendiğiniz bir dönem. Yani yükselen oğlaklara iyi zam var demek ki patronları tarafından. Yükselen kovalar için ise arkadaşlar Venüs 11. evinize giriyor ve sosyal çevrede ön plana çıktığınız, güzelleştiğiniz, göz önünde olduğunuz, sosyal çevrenizin genişlediği, bir dönem yaşıyorsunuz. Yalnız sosyal çevrede biraz fazla para harcamamaya dikkat edin. Çünkü finansal anlamda biraz zorlandığınız bir dönemdesiniz diyebiliriz. Ancak ruhsal açıdan da bu sosyalleşmek size güç toplamanıza sebep oluyor ve güçleniyorsunuz. Sosyal medyada yayıncılık işleriyle uğraşıyorsanız da paranıza dikkat edin ama gücünüzü de topluyorsunuz. Hayallerinize de kavuşuyorsunuz. Özellikle 30 Aralık'ı kullanabilirsiniz yayın yapmak için. Ve yükselen balıklar için ise arkadaşlar Venüs kariyer evinize giriyor ve kariyer hayatınızda hayallerinize girer girmez kavuşuyorsunuz denilebilir arkadaşlar. Satürn sizin birinci evinizde. Bu sizi biraz tatmin etmiyor aslında, yani tam da hayaliniz değilmiş gibi hissediyor olabilirsiniz veya burada kararsızlık yaşıyor olabilirsiniz. Hani zam olabilir bu dönem tabii. Kabul etsem mi etmesem mi gibi bir durumla da karşı karşıya kalabilirsiniz. Ancak sosyal çevreniz tarafından bu konuda desteklendiğiniz için gücünüzü alabileceğiniz önemli bir gündem diyebiliriz. Ben Venüs'ün Yay burcuna geçişini çok sevdim arkadaşlar. Umarım hepimize, hepinize faydalı ve yararlı olur. Hem benim bu söylediğim hem de Venüs'ün yay geçişi. İnşallah hepinize bol bereket getirsin arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.